Bu videolarda evlerinde açlıktan, sokakta salgınlar, iş cinayetleri ya da işsizlikten güvende olamayan bizlerin gerçek yaşamlarıdır anlatılan. Ülkemizin kuzeyindeki patron odaklı yapı nedeniyle tüm yasal haklarımıza rağmen ismimizi, yüzümüzü, sesimizi gizlememiz gerekiyor. Ama susmuyoruz ve konuşuyoruz.
30 yaşındayım ve 5 kişilik bir ailede yaşıyorum. 13 yıldır kendimi bildim bileli işçiyim. Şu an ise bir otelde çalışıyorum. Bize dediler ki 14 Mart'ta sizi izne çıkarıyoruz. İçeride izinli olanlardan onu keseceğiz, olmayandan ise kesemeyecekler. Sonra bir mesaj gönderdiler ve 1 Nisan'dan itibaren ücretsiz izne ayrıldığımızı bildirdiler. Bazı arkadaşlarımız senelik izinlerini kullanmak istemiyorlardı ama mecburen kullanmak zorunda kaldılar. Yani neyi dayatıyorlarsa onu kabul etmek zorunda kaldık. Kaygılı mıyım? Elbette. Ne yapacağım, nasıl yapacağım bilmiyorum. Şu an sadece elimde olanla yetinmeye çalışıyorum. Üzerimizde bir belirsizlik var. Zaten yarın ne olacağını bilmiyoruz ve kara kara düşünüyoruz. Biliyorsunuz, devlet bir katkıdan bahsetti. İlk önce dediler ki bütün özel sektör çalışanları bu katkıyı alacak. Sonra 2 aylık olacak dediler. Sonra 3. ülke vatandaşları alamayacak dediler. Sonra sıra bize geldi. Kasino ve otel çalışanları alamayacak dediler. Geriye kim kaldı ki? Yani insanlar ne yapacak bu durumda? Eğer devlet bize maaş desteği verecekse bunu biz de doğal olarak istiyoruz tabii ki. Bunun için de sosyal medyadan toplanmaya çalışıyoruz. Beklentim var ama bir şey yapacaklarına dair hiç inancım yok. Zaten devletin de şirketlerini yönettiğine inanıyorum. Şirketler neyi dayatıyorsa onu yapıyorlar. İşçiyi düşünen yok. Evde yalnızca özel sektörde çalışmayan bir tane aile bireyim var. Onun da işleri durdu. Adada yaşam durdu. Her şey birbirine zincirleme bağlı. İşçiler olarak birlikte olup eylem yapmak gerekiyor. Hakkımızı aramak için birlikte olmamız lazım. İşçiler birlik olursa bir şeyler olur. Yasak var, evinden çıkma deniliyor. Tamam, yasak var, evden çıkma da bu insanlar ne yiyecek, ne içecek? Bunu da söylesinler, biz de evimizden çıkmayalım. En azından hayatımızı idame ettirecek kadar bir maaş versinler. Ki biz de evimizden çıkmayız. Ama böyle olursa herkes sokağa çıkacak. Aç kalınca ne yapacak bu insanlar? Mecburen sokağa çıkacak. Ya yağma olacak, ya bakanlığa ya başbakanlığa yürünecek. Başka çaresi de yok. Otel çalışanlarının büyük çoğunluğu devletten bir şey bekliyor. İşverenden çekindiği için oraya tam istediği her şeyi yazamıyor, söyleyemiyor. Tabii işverenden de beklenti var ama daha çok devlete talepte bulunuluyor. Başbakanın hatırlarsınız ırkçı, ötekileştirici konuşmaları oldu. Üçüncü ülke vatandaşlarına gitsinler, ne yaparlarsa yapsınlar dedi. İnsanlar burada tepki gösterdi.
Burada emeğiyle çalışan TC'li işçileri de okulumu, hastanemi kullanıyorsun. 3500 TL maaş alıyorsunuz, ne de vergi veriyorsun gibi söylemleri oldu. Bu da tepkilerin artmasına neden oldu. Sonra özür diledi ama bir işe yaramaz bu tabii ki. Diğer taraftan işverenin bize baskısı da var. Mesaj yollayarak sosyal medya hesaplarınızda şirketi karalayacak şeyler paylaşmayın, övecek şeyler paylaşın diye yazı attılar. Hatta şöyle bir mesaj geldi. Sosyal medyadan çok çirkin paylaşım yapılmıştır. Sizden ricam senelerdir ekmek yediğiniz şirket için bu şekilde yazılan yazılara karşılık verelim. Ricam dediği zorlama aslında. Yani bizi onu övecek şeyler paylaşalım diye zorunlu kılıyor. Senelerdir ekmek yediğimizi vurguluyor. Ama biz alın teri döküyoruz sonuçta. Hatta bize mesaj yollayarak bunları sosyal medyada paylaşın. Aç değiliz, açıkta değiliz. Bizim şirketimiz bize her türlü desteği verir gibi şeyler yazdılar. Ama böyle bir şey yok ki. Lojmana iyi yemek göndermekle olmuyor sadece bunlar. Sonuçta herkes lojmanda kalmıyor. Elektrik, su, kira ödüyoruz. Çocukları olanlar var. Kredi borçları var. Birçok arkadaşımın kredi borcu var ve şu an hepsi çok zor durumdalar. Paylaşım yapanları ise fişliyorlar. Bu yüzden birçok arkadaşım sıkıntılarını dile dahi getiremiyor. Neden sadece devleti öne sürüyorlar? Çünkü şirket için talepte bulunursa, bir şey yazarsa işinden olacağını biliyor arkadaşlarım. Virüs olayı biterse ve her şey normale dönerse dahi birçok işçiyi işten çıkaracakları da gündemde. Zaten virüsten ölen virüsten ölecek ama diğer evde kalan da açlıktan, yoksulluktan ölecek. Sonuç böyle olacak gibi. Geleceğe dair hiçbir umudumuz kalmadı. Öyle hissediyoruz. Birçok arkadaşım da aynı şekilde benim gibi karamsar. Biz bu süreçte daha çok devletten bir şey bekliyoruz. Çünkü yıllarca sosyal sigorta ve ihtiyaç sandığı yatırım yaptık. Kendilerine sosyal devlet diyorlar. O zaman bizlere bu zamanlarda yardım etmek zorundalar. Öyle evlere gıda yardımıyla olmaz. Bu iş şeye benziyor. Evinde kömür kullanan adama doğalgaz veriyorlar. Yani insanlara belli bir miktarda para vermeliler ki o insanlar elektriğini, suyunu, kirasını ödeyebilsin. Ya da kendi ihtiyacını kendisi karşılayabilsin. Üstelik bunlar yetmezmiş gibi yaşamın her alanda artan zamlar var. Resmen bizi sömürüyorlar. Her şey çok pahalı ve para da hiçbir şey yetmiyor.
Bir yanda korona salgını, diğer yanda işsizlik ve de açlıkla yüz yüzeyiz. Ne virüsten ne de açlıktan ölmemek için geleceğimize sahip çıkmak, yaşamı savunmak ve yaşamı yeniden kurmak için tüm işçiler, emekçileri birlikte kuracağımız ortak komitelerde örgütlenmeye çağırıyoruz.